Bu Razi'nin kitabından bir alıntı yapacağım burada. İbn Abbas Allah Resulü yani peygamberin Miraç gecesi Rabbini gördüğünü söylediğinde Hazreti Ayşe'nin işittiklerinde dehşete kapıldım. Kim Muhammed'in Rabbini gördüğünü söylerse Allah'a en büyük iftirayı atmış olur demiştir. Burada Hazreti Ayşe İbn Abbas'ı tenkit ediyor mesela.
Onlar diyor ki Ayşe İbni Abbas'la işte Miraç hadisesi meselesinde ihtilaf etmişler. Yok, kesinlikle böyle bir bilgi yok. Bazı rivayetler diyor Ayşe radıyallahu anha işte demiş ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'a gitmemiştir. Cesedi buradaydı. O rivayetlerin hiçbiri aslı asları yok. Hepsi de zayıf.
Ebu Hureyre ile alakalı zaten sahabenin hemen hemen büyük bir çoğunluğunun tenkidi var. Hani bu adam yanlış söylüyor, iftira atıyor, uyduruyor tarzı şeyleri var. Mesela burada gördüğüm en çarpıcı bir rivayet şu. Ebu Hureyre Hazreti Peygamber'in cünüp olarak sabahlayan kimse oruç tutmaz dediğini naklediyor. Sonra bu meselede Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme'ye müracaat ediyor insanlar. İkisi de Hazreti Peygamber'in cünüp olarak sabahlayıp ardından oruç tuttuğunu söylüyorlar. Bunu Ebu Hureyre söylediklerinde şöyle demiş. O ikisi bunu daha iyi bilir. Bunu bana Fazıl bin Abbas söyledi diyor. Sonra o vakitte onun hayatta olmadığı ortaya çıkıyor. Yani Ebu Hureyre yalan söylüyor.
O zaman diyor Ebu Hureyre diyor yalan söylüyor. Allah'tan kork. Ebu Hureyre yalan söylemiyor. Ebu Hureyre kendisi burada Allah Resulü'nden herhangi bir hadis aktarmıyor. Zaten hadiste ne diyor? Semi'tu Ebu Hureyre radıyallahu anhu yakussu yekulu fi kasasihi men edrekehul fecru cunuben fela yasum diyor. Burada Ebu Hureyre Allah Resulü diyor diye bir şey yok. Burada geçmiyor.
وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ama ba'd. Hadis inkarcılarının şüpheleri hakikaten çok mantıksız ve çok cahilane tanımlarıyla ve bilgileriyle piyasayı kirlemekten başka edecekleri hiçbir şey yok. Maalesef biz toplumsal olarak da ilmi, incelikli bir şekilde araştırmadığımızdan dolayı da biz de hemen bu şüphelere kapınabiliyoruz. Bu hadis inkarcılarından birisi işte ne şüpheyi getiriyor? Hadisler delil olmaz. Delil olsaydı sahabeler ihtilaf etmezlerdi. Hangi konuda? Örneğin Miraç hadisi meselesinde sahabe hiçbir zaman akaid meselesinde ihtilaf etmemişlerdir. Onlar diyor ki Ayşe İbni Abbas'la işte Miraç hadisesi meselesinde ihtilaf etmişler. Yok, kesinlikle böyle bir bilgi yok. Bazı rivayetler diyor Ayşe radıyallahu anha işte demiş ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraca gitmemiştir. Cesedi buradaydı. O rivayetlerin hiçbiri aslı asları yok. Hepsi de zayıf. Ayşe annemiz de Abbas radıyallahu teala anhu da İbn Abbas da Allah Resulü'nün miraca çıktığı sabittir ve Ayşe annemiz bunu kabul etmemiş. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı gözleriyle görmemiş. Nasıl ki Musa Allah'ı göremedi Kur'an'da, Allahu Teala diyor sen beni nasıl göreceksin? Allahu Teala biraz kendisini daha tecelli ettiği zaman daha paramparça oldu. Kaldı ki Musa onu nasıl görecek? Biz kıyamette Allah'ı göreceğiz. Çünkü bizim dünyadaki varlığımız zayıf olduğundan dolayı biz Allah'ı göremeyeceğiz ama ahirette biz Allah'ı göreceğiz. İbn Abbas da aynı şeyi aslında söylemiş. Allahu Teala'yı kalbiyle idrak etmiş. Yani çünkü İbn Abbas da aynı şekilde diyor. Ona sorulduğu zaman sahih rivayette diyor nurun enna arahu Allah Resulü. Ben bir nur gördüm. Yani nur bir nurdu enna arahu. Ebi Musa Eş'ari'nin rivayetinde hicabuhu nur diyor. Allah'ın hicabı nurdur. Ebu Zer'in rivayetinde re'itu nuren Allah Resulü diyor. Ben ona sorulduğu zaman öyleyse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı kendi gözüyle görmemiş. Onun için yani Ayşe'nin de İbn Abbas'ın da sahabenin de hiçbirinin aslında bu konuda ihtilafı yok. Bazıları zayıf rivayetlere yeltenerek, tutunarak meseleyi idrak etmemeleri, fehem etmemeleri o onların suçudur. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Men yuridullaha bihi hayren yufakkihhu fi'd-din. Allah hayrı kime murad ederse onu dinde fakih kılar. Herkes fakih olmaz. Aynı şekilde bu hadis inkarcısı Ebu Hureyre çok düşmanlık ederek, işte Ebu Hureyre çok tutarlı bir insan değil, Fahri Razi'den delil getirerek bunlar hem hadis inkarcılığını savunuyorlar hem de rivayetlerden de delil getiriyorlar. Yani hep çelişkiler. Ne diyor bu adam? Fahri Razi gibi adamdan nakil ederek, Fahri Razi siz de biliyorsunuz kelam ehlidir. Hadis ilminde ilmi olmayan ve buna rağmen yine Fahri Razi hadisi bunlar gibi inkar eden bir şahsiyet değil. Adam diyor ki Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu güya böyle demiş. Demiş kim sabahlanırsa cunup olarak o adam için oruç yoktur. Yani o adam oruç tutamaz. Çünkü niye? Cunup olarak, cenabet olarak sabahlanmış. Ve sonra gidilmiş işte Ummu Seleme'ye, Ayşe'ye sorulmuş. Ayşe ve Ummu Seleme de demişler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cunup olarak sabahlanırdı ve orucuna devam ederdi. Ve sonra gitmişler Ebu Hureyre'ye sormuşlar. Ebu Hureyre bak sen böyle diyorsun, rivayet ediyorsun hadis diyor. Bu hadis inkarcısı.
Ummu Seleme ile Ayşe de diyor yok, böyle bir şey yok diyorlar. O zaman diyor Ebu Hureyre diyor yalan söylüyor. Allah korusun, Allah'tan kork. Ebu Hureyre yalan söylemiyor. Ebu Hureyre kendisi burada Allah Resulü'nden herhangi bir hadis aktarmıyor. Zaten hadiste ne diyor? Semi'tu Ebu Hureyre radıyallahu anhu yakussu yekulu fi kasasihi men edrekehul fecru cunuben fela yasum diyor. Burada Ebu Hureyre Allah Resulü diyor diye bir şey yok. Burada geçmiyor. Ve sonunda da Ebu Hureyre diyor zalike zaten ben bunu kimden işitmiş? Fadıl bin Abbas'tan. Semitu zalike minel Fadıl diyor. Ve lem esma'hu minen nebi. Bu Müslim'de geçer. Müslim'in hadisine bakmak isterseniz 13. baba bakabilirsiniz. Kitab-ı Savm hadis numarası 2589'a bakabilirsiniz. Ama bu hadis inkarcısı Ebu Hureyre ile yani bir düşmanlığı olduğundan dolayı işte çamur at, tutmasa da izi kalır. Onun için şair ne demiş? La'aynur rida min kulli aybin keliletun velakinne aynis suhti tubdi musaviye. Bir insan eğer bir insana güzel bir şekilde bakarsa onun ayıplarını da görmezden gelir. Ama bir insan bir insana da kötü bir şekilde bakarsa onun iyi şeylerini bile kötü görür. Onun için bunların hedefi, bunların amacı, bunların gayesi sahabeye atmak, Allah Resulüne atmak, yani Allah'ın seçmiş olduğu bu peygamberin sahabelerini ne yapmak? Yermek. Şialar gibi, yani peygamberin etrafındaki Allah'ın övdüğü şahsiyetleri ne yapmak? Yermek ve insanların gözünde onları yani küçük göstermek. Allahu Teala böyle insanları dünya ve ahirette rezil ve rüsva etsin. Herkes de bunların rezil ve rüsvalığını görsün. Allahümme amin ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.